Evet kanal izleyiciler, bugün Çapar'la Pars'ı çıkarttık. Beraber ormanda gezdireceğiz.
Selamünaleyküm.
Evet. Arazideyiz şimdi. Çıktık Çapar ve Pars'ı çıkarttık. Aşağıda Pro'yla arabaşı var. Evet. Pars da burada. Selçuk, fark ettiysen Pars şey, Pars şey yapmıyor biliyor musun Çapar'a?
Seslenmiyor ya.
Seslenmiyor. Onu çok yaklaştırmayacağız. Şöyle ara ara. Böyle alıştıracağız abi. Bunlar.
Birden
Evet. Çiğdemler. Şimdi köpekleri götürüyoruz. Evet. Şuradan size göstermek istedim. Çiğdemi görüyorsunuz. Yanaştırmayacaksın sen Selçuk. Hayır. Yürü, yürü. Hayır, yürü. Hayır.
Yok abi, bunlar anlaşamaz ya.
Evet. Araziye çıkarttık. Şöyle yürürken aralı yürüyelim bari. Aynen Eren, sen öyle yürü. Çaparla da böyle yürüyelim.
Gel buraya gel gel.
Evet, Pars oradan gidecek. Çapar buradan gidecek çünkü.
Kokusunu aldı ya hocam.
He?
Leş kokusu aldı ya.
Evet.
Doğru durmuyor, gel.
Aşağıda ee, ölmüş koyun var. Keçi var. Ona da gitmek istiyor köpekler. Aynen bu şekilde gideceğiz. Evet, bugün biraz maceralı olacak arazi gezimiz. Ee, Pars'la Pars'ı görüyorsunuz. Evet, Pars'la Çapar'ın e, alışması lazım. Eski arkadaşlar, arkadaşlıklarını tekrar edinebilmeleri için. Ama biraz zor gözüküyor. Yine de ormana çıkıyoruz. Ormana doğru gidiyoruz. Tabii hayvanlar yoruyorlar biraz.
Buraya gel. Buraya gel. Yavaş. Ne çekip durma. Gel buraya. Buraya gel.
Evet, Çapar da burada. Çapo. Evet. Kanal izleyicileri. Köpekler. Aslında bu iki köpek gençliklerinde yetiştirirlerken beraber büyüdüler. Normalde dost. İki hayvandı, iki köpekti. Ama sonra tabi yetişkin olduklarında ister istemez e, bölge çekişmesi mi diyelim ya da artık neyse, hayvanlar birbiriyle çok iyi geçinemez oldu. Ama biz elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz. Evet. Gel Çapo. Gel oğlum gel. Gel, gel buraya gel, gel, gel. Dur. Evet.
Ay. Dur. Dur oğlum dur. Ya dur la.
Hala bir gözü de şeyde. Pars'ta.
Bir de sen iş oraya hadi bakayım.
Evet, Pars'ın iz bıraktığı yere Çapar da bırakıyor arkadaşlar. Dedim ya, aralarında çekişme var.
Çamur yalan.
Evet. Ama geçen haftaki çamur yok.
Hmm.
Geçen hafta daha berbattı. Evet arkadaşlar. Hayır, yürü. Şey, yürü. Evet.
Bana bak.
Evet. Aralarında yakınlaştıkları zaman
Çektirme. Bana bak. Çektirme.
Evet kanal izleyicileri. İki köpek de iddialı köpekler. Hırslı köpekler. Bunları böyle serbest bırakamıyoruz. Çaparı da bırakamıyoruz. Çünkü o da diğer köpeklere diğer köpeklere gidiyor. PARS da aynı şekilde aynı köpeklere gidiyor. Başka köpeklerle boğuşuyorlar. O yüzden bu şekilde gezdiriyoruz. Tabi şimdi yolda yürüyoruz. Şeyde, arazide yürümesi zor ama köpeklerle yürümesi daha zor değil mi Çapo? Gel, gel oğlum gel.
Bana bak. Sıra bak. Gel buraya.
Evet köpekleri.
Bana bak bana. Bana bak bana. Bana bak bana. Şerefsizlik yapma, gel buraya. Gel.
Evet. Arada klips, arada klipslerine bakın da.
Orada. Polisleri sağlam.
Boyunlarındaki şeylere bakın da diyorum. Çapar koku aldı. Evet arkadaşlar, anca bu kadar mesafede gidebiliyoruz, yoksa arkada, arka tarafta koyun, inek ya da koyun olmasın sürü.
Doğru damlar.
Yok değil mi bir şey?
Yanlara bak, burada daha çok.
Evet şimdi arkadaşlar arazide tabi hayvanları gezdiriyoruz. PARS. Ne yaptın oğlum? Evet çiğdem. Şimdi çiğdemleri görüyorsunuz. Çiğdemler çıkmışlar orada. Her yerde sarı sarı çiğdem var. Çiğdem ne demek? Çiğdem baharın habercisi demek. Bakın. Burada dikenin arasında çıkmış. Evet. PARS. PARS gel buraya gel. Evet PARS şu anda tetikte, hem çapar olduğu için. Çapar da orada. Şöyle yakından bir çekelim çaparı da, evet. Çapar da tetikte. Tabi bu iş tek, tek başına olmuyor. En az birkaç kişi olmak lazım. Biz de üç kişiyiz şu anda arazide. Üç kişi olmazsak eğer bunları ne zapt edebiliriz, ne çekebiliriz, ne çekim yapabiliriz, ne tutabiliriz. O yüzden Ekiple çıkmamız gerekiyor araziye. Evet.
Yok abi ya. Sinir
Evet, şimdi Pars'ın şeyin Çapar'ın. Evet, Çapo. Çapo. Evet. Çapar'ı görüyoruz arkadaşlar. Çapar yerinde duramıyor. Çapar fazla enerjiye sahip. Evet. Pars durmuyor. Pars ve Çapar aslında iki arkadaştı. Tekrar söylüyorum. Ama maalesef ne olduysa oldu. Bunlar birbirine düşman oldular. Şu anda araları çok iyi değil. Biz de onların aralarını yapmak için, birbirlerine alıştırmak için araziye çıkarttık. Birbirlerini biliyorlar aslında. Hem de çok iyi biliyorlar. Yakından tanıyorlar. Ama maalesef dediğim gibi eee, şu an araları hiç iyi değil. Amacımız aralarını düzeltmek. Uzaktan da olsa görüyorsunuz Çapar da burada. Uzaktan da olsa birbirlerini görmeleri, birbirlerine alışmaları tekrar.
Gel buraya gel. Dur.